Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Seval. Öncelikle videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bu videoda astrolojide gezegenler kapsamında Satürn'ü işleyeceğiz. Satürn mitolojide Kronos yani Zeus'un babası ile ilişkilendirilen bir gezegen. Satürn deyince ilk başta akla gelen kariyer olmalı ve karma olmalı. Kariyerin ve karmanın gezegeni olarak kodlayabilirsiniz başta. Tabii zor konular bunlar ve Satürn de hiç kolay değil. Astrolojide en bizi geren gezegenlerden bir tanesi ama gerçekten germeli mi? Bunu da tartışmamız gerekiyor. Satürn aslında bir kariyer gezegeni ve toplumsal statü gezegeni olarak bize sorumluluklar veriyor. Bize verdiği zorluklar, sorumluluklar neticesinde bizi toplum önünde saygıdeğer bir konuma götürmek istiyor. Aslında pek çok astrolog aynı zamanda Satürn'e baş öğretmen de der. Baş öğretmen lafını da yakıştırır. Aslında bu yanlış bir yakıştırma değil. Evet öyle, çünkü bizi biraz eli sopalı bir şekilde terbiye etmeye çalışıyor. Sorumluluk almamızı istiyor. Zorluyor. Bazı mücadelelerden geçmemizi istiyor. Yani biraz Jüpiter'in tam tersi bir yerde duruyor. Yani Jüpiter ne kadar kolaylıkla size bolluk bereket veriyorsa Satürn de kıt kaynaklar, kısıtlamalarla beraber sorumlulukları alıp hak etmeni istiyor. Aslında Satürn'ün çok fazla sevilmemesinin nedeni bu ve astrolojide büyük malefik olarak biliniyor. Bu arada söylememiş olduysam Mars da küçük malefik yani küçük kötücül, Satürn de büyük kötücül olarak biliniyor. Bizi engellemeler, zorlamalar ve sınavlara tabi tutarak yukarıya çıkarmak isteyen bir gezegen aslında ve aslında Satürn'le gelen çok kalıcıdır diye de bilinir. Satürn'ün Satürn'ünüz nerede olursa olsun haritada aslında Satürn sınavlarını verdiğinizde toplum tarafından büyük saygı gören birilerine dönüşürsünüz. Aslında Satürn bizi zorlarken ben bunun hakkından geleyim, mahvedeyim, öldüreyim, bitireyim diye bir niyeti yok. Bütün amacı bizi yukarıya çekmek ama Satürn öyle bir zorlamalarla yapıyor ki bunu, onun verdiği şeyler çok kalıcı oluyor. Yani Satürn'ün sınavlarından başarı geçer not alırsanız gerçekten kalıcı bir şekilde toplum önünde saygın bir yerlere geliyorsunuz diye kodlamanız lazım ve kariyerde de ne kadar başarılı olacağınızı da gösteriyor. Haritadaki konumu da gerçekten disiplin ve sorumluluk alma konusunda ne kadar niyetlisiniz, ne kadar iyi kendinizi disipline edebilirsiniz, tüm bunları gösteriyor. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.